ŞÜKÜRLE GERİLMİŞ KULLARIN MÜNACATI. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, peşi peşine akıp gelen lütuflarına karşı nasıl şükredebileceğim hususunda bütün bütün şaşkına döndüm. Sana sonsuz defa hamdü senalar olsun. Fazlın coşup coşup gelince seni sena etmekte bütün bütün aciz düştüm. Haddimin fevkinde o kadar çok nimetle serfiraz kıldın ki beni, nasıl hamd edeceğimi bilemez oldum. İnayetinle ardarda öyle tecellilerde bulundun ki, onlara şükürle mukabele hususunda da hepten takatsiz kaldım. Rabbim, işte bunlar senin bir çağlayan gibi akıp akan, akıp akıp gelen nimetlerine karşı kusur ve ihmallerini, kadrü kıymet bilmeyişini itiraf eden çaresiz bir mücrimin itiraflarıdır. Rabbim, sen Rauf-u Rahim, Berru Kerimsin. Dergahı izzetine yönelenleri haybete uğratmaz, avluna sığınanları da kovup uzaklaştırmazsın. Bir dileği olanların kervanları hep senin kapında dururlar. Yardıma ihtiyacı bulunanlar senin dergahının önünde konaklarlar. Ne olur Allah'ım, bizi arzu ettiğimiz hususlarda haybet ve inkisara uğratma, ümitsizliğe düşürme. Bize yeis ve ümitsizlik elbisesi giydirme.
Ey bütün mevcudatı yaratan ve yaşatan Ulu Sultanım! Senin nimetlerinin büyüklüğü yanında benim şükrüm pek noksan. İkramlarına karşı ettiğim sena da çok cılızdır. Üzerimdeki iman urbası da, başımdaki izzet tacı da, boynumda hep duracak olan sana kulluk tasması da hep senin ihsan ve lütuflarının eseridir. Evet ya Rabbi, İhsanların o kadar hadsiz ki onları saymaktan acizim. Değil tek tek saymak, hepsinin büyüklüğünü birden idrake bile güç yetiremiyorum. Senin şükrüne nasıl takat getirebilirim ki ben? Sana şükretmenin bile bir şükür borcu oluyor. Evet, ne zaman lekel hamd, hamd sana desem, onun için de ayrıca bir hamd olsun demem vacip oluyor. Allah'ım, biz yoktuk, kerem kılıp bizi sen var ettin ve bugüne getirdin. Senden üzerimizdeki nimetlerini tamama erdirmeni, nikmetinden, azabından, gazabından da emin kılmanı diliyoruz. Bu muhtaç kapı kullarını iki cihan saadetinin en alası ve en güzeliyle sevindir. Altından kalkamayacağımız ağır imtihanlara tabi tutmadığın ve üzerimizden sağanak sağanak yağdırdığın nimetlerin için sana sonsuz hamd ediyor ve hamdimizin rızana muvafık, lütuflarının azametine de layık olacağını ümit ediyoruz. Ey merhametine hudut olmayan yüce ve kerim Rabbimiz!